Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün TAS 21 nasıl indirilir onun videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar TAS 21 nasıl indirilir? İlk önce TAS 21'e giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza girdik ve menajer modu var. Bir de oyun modu seçi var. Arkadaşlar ilk önce menajer moduna giriyorsunuz. Farz ediniz ki siz bir kulübün başkanısınız arkadaşlar. İstediğiniz oyuncuyu kendi takımınıza transfer edebiliyorsunuz. Burada maç oyna var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kadrom böyle. Ben bu kadar oyuncuyu transfer ettim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylı değilim. Rastgele takım seçtim öylesine. Eğer oyun modu seç diyorsanız turnuva modu var. Bir de yıldız oyuncu modu var. Bir de hazırlık maçı var arkadaşlar. Arkadaşlar hazırlık maçı ne olursa olsun hazırlık maçı yapıyorsunuz öyle kendinize. Turnuva modu derseniz arkadaşlar hemen buraya geliyorsunuz ve Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Euro 2020 bir sürü şey var arkadaşlar. Geri diyoruz. Geri diyoruz yine. Yıldız oyuncu maçı dersek. Şimdi arkadaşlar diyelim ben buradan Trabzon'u seçiyorum. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür olmak istiyorum. Ve arkadaşlar tüm takım yerine sadece ben oynuyorum arkadaşlar. Sadece ben. Tüm takım yerine sadece ben oynuyorum burada. Arkadaşlar asla ve asla kaleci seçemiyorsunuz. Bak kabul ete basıyorum. Ama Abdülkadir Ömür seçersem arkadaşlar. Hatta size bir göstereyim. Sadece Abdülkadir'im arkadaşlar. Hemen devam ete basayım. Bakın arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar. Bana pas vermeyene kadar ben ne şut atabilirim ne de pas atabilirim birisine. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bakın ben buradayım. Evet. Çıkış yap diyorum. Ve arkadaşlar nasıl indirilir? Oraya hemen geçelim. Ve arkadaşlar karşınıza böyle bir yer gelecek. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle arkadaşlar geliyorsunuz. Burada dosyayı indire basıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben bu dosyayı indirdim. O yüzden çarpıya basacağım. Siz indire basın arkadaşlar. Ve Zarchiver'e giriyoruz. Zarchiver'e girdikten sonra Download'a girip TAS 21'i bulacağız. 790 MB'lık arkadaşlar. Görüntüle diyorsunuz. AP sonra bir saniye arkadaşlar. Data diyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Android diyorsunuz. Data diyorsunuz. TAS 21'i buluyorsunuz.
Şöyle gel tas 21'e. Ve arkadaşlar tas 21'e yükleniyor arkadaşlar burada. Evet, tas 21'iniz çıkıyor. Yalnız ben iptale basacağım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.